Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto ATY yeni bir airdropla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Binance TR yeni bir referans kampanyası başlattı. Bu referans kampanyasında hem kayıt olanlar, referans linkiyle kayıt olanlar 50 TL kazanıyor. Hem de arkadaşlar referans veren kişi de 50 TL kazanıyor. O yüzden dolayı dikkatlice bu videoyu izleyin. Buradan toplam maksimum 2000 TL gibi bir ödül alabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye şartlarında güzel para şu an. Şimdi etkinliği beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Binance TR 2 yaşında olduğu için 500.000 TL'lik bir ödül havuzu yapmış referans kampanyasına. Bu kampanya nedir? Şimdi arkadaşlar kampanya 8 Eylül'de başlıyor. Yani şu an ben videoyu attıktan bir saat sonra falan başlayacak. 22 Eylül'e kadar sürecek arkadaşlar. Çok basit bir şekilde katılım sağlıyorsunuz. Verdiğim referans linkiyle arkadaşlar kayıt oluyorsunuz veya referans koduyla mobilden de kayıt olabilirsiniz. Burada arkadaşlar referans kodlarınızı yorum kısmında paylaşabilirsiniz. YouTube filtre uyguluyor. O yüzden dolayı kodları arkadaşlar deneyin birkaç şekilde. Hangi yorumunuzu filtre uygulamıyorsa o şekilde paylaşın. Burada kayıt olduktan sonra arkadaşlar en az 50 Türk Lirası yatırmanız lazım Binance TR hesabınıza, banka hesabınızdan ve onunla istediğiniz miktarda kripto alım işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Kriptoyu tekrar bozabilirsiniz. Tutma şartı yok burada. İsterseniz de başka borsaya çekersiniz. Görevi tamamlayan arkadaşlarınız 50 TL'yi kazansın. Siz de her görevi tamamlayan arkadaşınız için 50 Türk Lirası kazanın diyor. Kampanya detaylarına bakalım. Kampanya referans bağlantısını kullanarak katılan arkadaşlarınız ilk defa Binance TR kullanan kişiler olması lazım diyor. Yani Binance TR'yi önceden kullandıysanız yararlanamıyorsunuz arkadaşlar. 500.000 TL ilk gelen alır esasına göre ben hemen biteceğini düşünüyorum. Şimdi davet ettiğiniz arkadaşın referans kodunuzla hesap açması gerekiyor. Banka hesabından TR Binance hesabına 50 Türk Lirası yatırması gerekiyor. Tutma zorunluluğu yok coin'i. Bir kullanıcı maksimum arkadaşlar 40 arkadaşını davet edebiliyor. Oradan alacağı ödül de 2000 Türk Lirası arkadaşlar. Ödüller kampanya bitiminden 15 iş günü içerisinde Binance TR hesaplarına yatırılacakmış. Referans kampanyasını seven arkadaşlar var. Referansınızı işte Twitter, Telegram sohbet grubumuz var. Oradan da paylaşabilirsiniz. Referans kodu tabii ki referans linki paylaşımı yasak arkadaşlar. Birbirinizle yardımlaşabilirsiniz. Şöyle geldiğimiz zaman burada arkadaşlar cüzdan tarafında yatırma olayı var. Buna tıkladığınız zaman Akbank, Ziraat, Vakıf, Viva Bank'tan 7/24 diğer bankalardan EFT yapabiliyorsunuz. Atıyorum arkadaşlar Ziraat Bankası'ndan seçtiğiniz zaman burada hesap adı işte IBAN numarası var. Kendi banka hesabınızdan buradaki adımları izleyerek arkadaşlar 50 Türk Lirası atmanız yeterli olacaktır. Binance TR'de arkadaşlar şu an Boost işlem çiftlerinde komisyon ödemiyorsunuz.
Bilmeyenler için de şöyle göstereyim borsayı. Borsada arkadaşlar birçok coin'i Türk lirası cinsinden alabiliyorsunuz. Binance bildiğiniz gibi dünyanın en büyük borsası. Türkiye'de de iddialılar arkadaşlar Binance TR olarak. Ben videomu burada sonlandıracağım. Videomu sonlandırmadan önce bildiğiniz gibi bizim videolarda artık like ve yorum atanlardan bir kişi seçip 50 TRX gönderiyoruz. Yorumlarda aktif olarak arkadaşlar yorum atmaya çalışın. Bitget'in yeni airdrop'unu paylaştım. BitMEX, Bitget, bunlara izleyin. Bu airdrop'ların hepsinden yararlanın. Bitmart devam ediyor arkadaşlar. Bybit'in airdrop'u var. Bybit de devam ediyor. MXC'den kayıt olduğunuz zaman referans linkimden toplam 10 dolar alıyorsunuz. GTO Türkiye özel arkadaşlar. Çok güzel bir etkinliği var. Buna da katılın. Sizden ricam arkadaşlar, Twitter'da da beni takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere.